Merhaba arkadaşlar, ben Ufuk. Bu dersimizde sizlere kendi cascade'imizi oluşturarak nesne tanımayı göstereceğim. Bunun için indirmemiz gereken bazı uygulamalar var. Bunlardan bir tanesi Cascade Trainer GUI dediğimiz bir uygulama var. Bunu indirin ve bilgisayarınıza kurun. Ve diğer olan Fatkun Batch Download Image dediğimiz bir uygulama var. Bunu indirin. Bu zaten direkt Google'la bağlantılı oluyor. Buraya geliyor Google'un uzantımıza eklediğimiz zaman. Bunu ne için kullanacağız hemen anlatalım. Şimdi sizinle beraber hemen kendi classifier dosyamızı oluşturalım. Nasıl oluşturacağız? Buraya ben bir tane geldim herhangi bir yere. MyCascade diye bir dosya oluşturdum. İçerisine geldim. Şunları silelim. Bunları zaten kendimiz oluşturacağız. Ctrl Z yap. Bunları silelim. Gördüğünüz gibi burada N ve P dosyalarımız var. Bu N ve P dosyalarımız nedir? Pozitif dosyamız içerisinde hangi nesneyi tespit edeceğimizi gösteren resimler var. Ben burada tükenmez mavi kalemin resmedilmesini, yani tespit edilmesini istiyorum ve pozitif dosyamın içerisine bir sürü mavi kalem ekliyorum. Bunu nasıl yaptım? Hemen geldim buraya, dedim ki tükenmez mavi kalem dedim ve görseller kısmına geldim. Buradaki bütün resimleri aldım. Nasıl aldım? Bunu Fatkun Batch resim indirle aldım. Ve buraya geldim ve download dediğim zaman buradaki bütün mavi kalemleri benim için indirdi. Ve negatif diye bir dosyamız var. Hatırlarsanız burada. Bu da mavi kalem olmayan bütün resimler olabilir. Yani mavi kalem olmadığı sürece olabilir. Gördüğünüz gibi hiç mavi kalem yok. Silgi var, işte araba var filan. Onun dışındaki her şey olabilir. Tamam, bunları yaptıktan sonra ne yapıyoruz? Trainer GUI'mizi eğitmemiz için hemen açalım. Burada açtık burayı. Ve diyoruz ki buradan seçiyoruz. Neyi seçiyoruz? Bizim oluşturduğumuz MyCascade dosyamızı seçiyoruz. Seçtik. Ve 100 tane olacağını söyledim. Ve buraya 109 tane de negatif resmimiz var. Buradan common'a gelerek burayı 15 yaparak çok hızlı olmasını söylüyorum ki hemen sonuç alalım. Ve start diyorum. Gördüğünüz gibi şu anda eğitiliyor. Hemen görelim. Gördüğünüz gibi bir classifier dosyamız oluştu buraya. Yeniden eğitim tamamen bittiği zaman buradaki XML dosyamızı alıp işlemlerimizi gerçekleştirebileceğiz. Bu sayede tükenmez mavi kalemin algılayabilen bir uygulama gerçekleştireceğiz. Bakalım ne kadar sürecek. Evet, bitti tamamen gördüğünüz gibi. Hemen buradan gelelim. MyCascade üzerimizdeki classifier dosyamıza gelelim ve gördüğünüz gibi Cascade XML dosyamız burada oluşmuş. Hemen buradan gelelim, bunun konumunu alalım. Aldık. Bu elimizde bulunsun. Bunu kapatalım. Tamam. Şimdi ne yapıyorduk? İlk olarak kütüphanemizi ekledik. Import cv2. Ve ne yapıyorduk? Webcam üzerinden görüntü alacağımız için cap diye bir değişken belirtiyorduk. cv2.video capture diyorduk ve buraya 0 yazıyorduk. Şimdi myCascade diye bir değişken belirtiyorduk, Classifier'ımızı alabilmemiz için. Bunu belirttik. cv2.cascade classifier diyoruz ve bunun içerisine kopyaladığımızı yapıştırıyoruz ve buraya cascade.xml yazıyorduk. XML. Çok güzel. Şimdi bir de bunu yazı yazdıralım. Hani diyelim ki bu mavi kalemdir diye bir yazı yazdıralım. O yüzden buraya bir font 1 alıyorum. Font 1 alıyorum. CTRL-C diyorum. Siz de aynı işlemleri yaparsanız olur. Font 1 aldım. Tamam, çok güzel. Şimdi hemen bir döngü oluşturalım. Sonsuz döngü. Ve frame red değişkeniyle frame'imizi kullanalım. Kullandık ve buraya diyoruz ki cap nokta read diyerek capture'ımızı okuduk ve frame'imizi y eksenine göre yansımasını alalım flip ile. Buraya frame yazıyorum ve buraya 1 diyorum. Çok güzel. Şimdi dikdörtgen çizdirebilmek için ne yapıyorduk? Gri tonları aldırıyorduk. Gri tonu aldırdık. cv2.cvt color diyorduk. Ve buraya frame'i değiştireceğimizi söylüyoruz ve cv2.color bgr to gray diyoruz. Şuraya frame yazalım. Tamam, süper. Yazdırdık. Şimdi pencils diye bir değişken belirtiyorduk. Yani istediğiniz ismi verebilirsiniz. Yani ben kalemleri yapacağım için mavi tükenmez kalemi pencils diye bir isim verdim. Buraya diyorum ki MyCascade'i kullanarak detect multiscale yapıyoruz. Buraya gri alıyoruz. Buraya 1.3 yazıyoruz ve 7 tane pencere üzerinden olsun diyoruz. Hemen bir for döngüsü oluşturuyorduk hatırlarsanız. Buradan x, y ve genişlik ve yüksekliği bulabiliyorduk. Ve buradan pencils'tan bunları alabiliyorduk. cv2 rectangle yaparak çizdiriyorduk resmimizi. Frame'e çizdireceğimizi söylüyoruz. Hangi koordinat? Sol üst köşemiz belli. X ve Y. Sağ üst köşemizde X artı W ve Y artı H. Y artı H yani yükseklik. Buraya hemen mavi olsun diyorum. Çünkü mavi üzerine yapacağız. Ve kalınlığı da 2 olsun diyorum. Çok güzel. Bir de ne yapalım? cv2.putText yapalım. Bunun içerisine hemen yazı yazdırma komutumuza gelerek şurayı kopyalayalım, yapıştıralım oraya. Bir vakit kaybetmeyelim.
Buraya yapıştırdım. Ne üzerine yapacağız burayı? Frame üzerine yapacağız. Ne yazacağız buraya? Mavi kalem diye yazdıralım. X ve Y koordinatlarını biliyoruz. Buraya X olsun. Buraya Y olsun. Yani buraya yazdırsın. Font birimizi yapacağız. Kalınlık 1 olsun ve mavi olsun diyorum. Burası da line 4 olsun diyorum ki çok fazla kalın olmasın. Şimdi gösterelim bunları. Imshow ile gösterelim. Ve diyelim ki buraya mavi kalem diyelim ve buraya frame'lerimizi alalım. Aldık, çok güzel. Ve if diyoruz, cv2.waitKey ile buraya 1 dedik. Buraya 0 ff dedik. Port dedik. Bu klavyemize ulaşmamızı sağlıyordu. Q'ya bastığı zaman kapanmasını söylüyoruz. Çok güzel. Ve buraya artık gelerek cap nokta release yapıyoruz. Ve cv2 nokta destroy all windows diyerek bütün ekranların kapanmasını sağlıyoruz. Hemen runlayalım ve görelim. Kalem. Gördüğünüz gibi mavi kalemi algılayan bir nesne tespiti gerçekleştirdik. Şu anda mavi kalemimizi çok güzel bir şekilde algılıyor. Ben mesela çıkarttığım zaman kesinlikle hiçbir şeyi algılamıyor gördüğünüz gibi. Bunu getirdiğim zaman mavi kalemimizi algılayan bir nesne tespiti gerçekleştirdik. Bugünkü dersimiz de bu kadardı. Teşekkür ederim.